İyi günler.
Ben İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden Şevki Topuz.
Buyurun.
Suna Çangır isimli birine taciz iddiası var. Beni de az önce emniyetten aradılar. Sizin en yakın karakola gelip ifade vermeniz gerekmektedir.
Anlamadım. Ne için?
Suna Çangır isimli birisine taciz diye bir olay yaşanmış. Bunu siz yapmışsınız sosyal medya üzerinden, Instagram üzerinden. Bu adlı bir şikayet geldi. Bununla ilgili, bununla ilgili bir bilginiz var mı?
İyi de ama kendisi yazdı.
Sakin olun önce.
Yoktur.
Emin misiniz? Ee, tüm bilgiler şu anda elimizde. Dosyanıza baktık. Dosyanız şu an sorunsuz gözüküyor, temiz ama şu an kız tarafı sizden şikayetçi. Ee, sizin ne olur ne olmaz diye de emniyet amirliğine gelip ifade vermeniz gerekmekte.
Şimdi abi ben... Sen neredeyiz ben şimdi?
Efendim, İstanbul Emniyet Amirliği'nden arıyoruz. Kız İstanbul'da yaşıyor. Bize bilgilerini az önce iletti. Sizin onu taciz ettiğiniz yönde şikayetleri var. Sizin suçsuz olsanız da suçlu olsanız da en yakın şubeye gidip ifade vermeniz gerekmekte.
İyi ama ben Şanlıurfa'dayım.
Efendim?
Şanlıurfa'dayım.
Tamam. Şanlıurfa'dan herhangi bir e, emniyet müdürlüğüne gidip, herhangi bir şubeye gidip oraya dilekçe yazıp İstanbul'dan bana göndermeniz gerekmektedir. Hızlı konuşursanız şu an birimlerimiz biraz meşgul. Şu an işim var, biraz meşgulüm.
İyi ama e abi ben ben bir şey yazmadım ki.
Ee, suçsuz. Bakın, bakın efendim, suçsuz da olsanız, suçlu da olsanız sizin en yakın birime gelip şikayetinizi veya e, savunmanızı iletmeniz gerekmekte.
Kendisi yazdı. Şimdi ben karakola mı gitmek istiyorum? Gideceğim.
Gel karaya gidelim seninle bebeğim.
He?
Ebenin amı. Alo.
Ha yok.
Sen benim kız kardeşime niye yazıyorsun birader?
Arıyor.
Sen benim kız kardeşime niye yazıyorsun? Bana önce bunu söyle. Az önce telefonda gördüm bak, bu göt korkusu sana yetmez. Kız kardeşime gidip taciz ediyorsun beni burada. Kız bana şikayet ediyor. Kardeşim.
Şimdi, şimdi abi
Efendim.
elimi öpeyim. Bak kendisi ilk başta kendisi bana yazdı. Ben bir şey, ben bir şey söylemedim. Dedim kimsin? Dur bana telefon numarasını gönder. Ben yolladım.
Yani sen tanı, tanımayıp bilmediğin kıza neden bir telefon numarası gönderirsin? Onu taciz etmek için veya kötü şeyler düşünüyorsun. Yoksa sen tanımayıp etmeyip bir günde tanıştığın kıza niye telefon numaranı veriyorsun kardeşim?
Haşa, haşa, haşa,
Onu taciz etmek için veya kötü şeyler düşünüyorsun. Yoksa sen tanımayıp etmeyip bir günde tanıştığın kıza niye telefon numaranı veriyorsun kardeşim?
haşa, haşa, haşa.
Neden böyle bir şey yapıyorsun peki? Sen nerede oturuyorsun kardeşim?
Şanlıurfa'da.
Bak biz aşiretiz, tamam mı?
Ha, bak ben İstanbul'da oturuyorum. Şanlıurfa'da da çok tanıdığım var yani. Bak bu yaptığın yanlış. Önce bunu bir kabullen.
Benim de benim de İstanbul'da benim de İstanbul'da bir sürü tanıdığım var.
Tamam olsun. Şu an suçlu kim? Ben polise gitsem hangimiz suçlu çıkacak? Bunu bana söyle önce. Telefon numarasını atan kim? Benim mi? Benim kız kardeşim mi atıyor, sen mi atıyorsun? Önemli olan bu.
Ama abi bak bak abi sen e, kız kardeşin ilk birinci yazdı.
Ee, ne yazdı?
Bilmiyorum. Bir bakalım, bir bakayım.
Tamam bak kardeşim.
O iyi kapat.
Çekiyor mu?
Kapat.
Bir dakika.
Abi beni duyuyor musun?
Ses kapalı. Ses kapalı.
Tamam iyi. O, o değil ya, yarrağı yedik ha.
Ne?
Bu adam şikayet etmesin.
Alo.
Ne diyecek? Alo.
Abi diyor sen kimsin?
Canı diyarım bulmasın.
Ee,
Ben de dedim ki ben hiç kimseyim.
hiç kimseyi.
Dedim sevgilin var mı? Lomada abi sen sen ne yaparsın? Herkes böyledir. Herkes böyledir. Ben niye yalan söylüyorum?
Tamam. Tamam, biz bu konuyu bu şekilde kapatalım. Bak bir daha yazdığını, ne mesaj attığını görmeyeyim. Ciddi söylüyorum. Görürsem şikayet edeceğim kardeşim.
Ama abi emniyet konusu doğru mu?
Engel konusu derken?
Az önce emniyet falan bir şey söylemiştiniz.
Evet bak, emniyet müdürlüğünden benim arkadaşım var. Az önce seni onunla görüştürdüm, tamam mı? Ama şu an o şikayet etmedim yani. Bunu söyledim, sen bir konuş. Bunu yapabilecek derecede bir adam. Ben sonra dedim ki boş ver, ben önce bir konuşayım dedim, insanlık ettim. Sen ne yapmış olsan da.
Sağ olun. Sağ olun.
Tamam mı? Bir daha ne mesaj attığını, ne konuştuğunu, ne bir şey yazdığını görmeyeyim kardeşim.
Haklı ya, ben şimdi ben engelliyorum.
Efendim?
Engelliyorum.
Engelle kardeşim. Yazma bir daha. O sana bir şey yazsa bile yazamaz da zaten, ben onun bacaklarını ayrı bir kıracağım. Tamam mı kardeşim?
Yani abi haklısınız abi. Çok çok özür dilerim.
Sıkıntı değil, olur. Benim şimdi kapatmam lazım. Bir daha böyle bir şey olmasın.
Evet.
Bu merkez demek ki çıkma.
Aynısı abi. Bir daha hiç olmasın da iyidir.
Tamamdır. Tamamdır. Hadi Allah'a emanet.
İyi akşamlar.
<laughs>